Hoş geldiniz. Rize'de Fenerbahçe takım otobüsüne yapılan büyük suikast konusuna girmeden siyasi gündemden birkaç not aktarmak istiyorum. Artık neredeyse iki gençten birinin işsiz olduğu ülkemizde ihtiyaç olan cami değil, fabrika. Lakin Tayyip Erdoğan tam tersini yapıp adeta dağlara, taşlara on binlerce kişilik camiler konduruyor. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın yüz küsür ülkesinde her biri servet maliyetli camiler inşa ettirdi. Hep söylüyorum, ben inançlı biriyim ve elbette camiye karşı olamam. Ancak sadece birkaç yüz cemaati olan Çamlıca Tepesi'ne altmış üç bin kişilik cami yapıp milletin üç yüz milyon dolarını toprağa gömerseniz o yapılana siyasi şov ve israf diye karşı çıkarım ki benzer tepkiyi Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu da gösterdi. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'de görkemli tapınak olayı yoktur, cami yoktur, mescit vardır. Keza marifet beton dökmek değil, camileri gerçek müminlerle doldurabilmektir ki A K P ile beraber tam tersi bir tablo vardır. Evet, A K P artı FETÖ yaptıkları ile insanımızı dinimizden soğutmuş, İslam bu ise ben Müslüman değilim noktasına taşımıştır gençlerimizi. Türkiye'nin hiçbir döneminde bugünkü kadar ateist ve deist bir kitle var olmamıştı. Realite bu iken içi boş camileri inşa edip milletin milyar dolarlarını çarçur etmek ancak beton Müslümanlığı olabilir. Söyleyin, Kırgızistan'a üç beş kişinin gittiği bir cami için Diyanet İşleri Başkanlığı, Diyanet Vakfı otuz beş milyon dolar harcamasının nedir mantığı? Birileri kendini halife zannedebilir de öyle bir şey yok. Değerli seyircilerim, üzücü olan camilerimizin A K P seçim bürolarına dönüştürülmesidir. İşte dün Tayyip Erdoğan Zonguldak'taki cami açılışında yine seçim nutku attı ki aynı şekilde camilerde yapılan AK Parti toplantılarına da tanıklık ettik. Maalesef Diyanet ve camiler artık A K P'nin arka bahçesi değil, şubesi durumundadır. Diyanet mensuplarının büyük bölümü de parti militanı gibi davranıyorlar.
İşte böyle yapıldığı için yeni kuşak İslam'dan uzaklaşıp deist yani dinsiz oluyor. İnancın siyasi çıkar adına bu kadar kullanılması mübarek dinimize suikast, yani onu sırtından hançerlemektir. Türkiye'nin acil gündemi işsizlik, fakirlik, pahalılık ya da Marmara Denizi'ndeki facia, Eşik'teki deprem gibi konular, lakin Tayyip Erdoğan'ın yaptığı her hafta bir cami açılışı yapmak. Hayır, hadise sadece camiyle sınırlı değil. FETÖ yaşanmışlığına rağmen her biri örgüt olan dinci cemaatlere destekler devam ediyor. Sırf onlar mürit bulsun diye A K P iktidarı on dokuz yıldır öğrencilerimize yurt yapmıyor. Ülkenin öğrenci yurdu eksikliğini gidermedi. Amacı bu şekilde kalacak yer bulamayan öğrencileri cemaatlere itmektir. İşte bu ve benzer sebeplerden ötürü A K P Türkiye'yi içeriden kemirip çökertiyor diyoruz. A K P ya da iktidar böyle olunca eşyanın tabiatı gereği tarikat ve cemaatlerde haliyle bütün ülkede palazlanıp fink atıyorlar. Sıcak haber malum. Kurtlar Vadisi televizyon dizisinin oyuncusu Necati Şaşmaz olayıdır. Eşi söyledi, adam kendini Mehdi zannediyormuş ve sekiz yaşındaki oğlunun da veliahtı olduğunu düşünüyormuş. Ben bu habere hiç şaşırmadım. Zira Türkiye'deki bütün İslamcı tarikat ve cemaatlerde durum aynen budur. Mehdilik, evliyalık, müçtehitlik, mücedditlik, halifelik, yani amiyane tabirle Allah'ın yeryüzündeki acentalığı hep babadan oğula ya da kardeşten kardeşe geçer. İşte A B D vatandaşı olan Mücahit Ören buna sıcak örnektir. Hanımı dekolteli, İslam'ı yaşantısı yok. Keza çocuklarını yabancı mürebbiyeler büyütür ama müritlerine sorarsanız Mücahit Ören bin yılda gelen en büyük ve en yetkili evliyaullah. Aynı şey Menzil grubu ve İskenderpaşa dahil pek çok cemaatler için de geçerli. İşte bundan ötürü ben bu yapılara din holdingleri diyorum. Bu holdinglerde patron ve C E O'lara Evliya Mehdi Halife diyorlar. Üzücü olan A K P ile aslında her biri yasa dışı örgütlerden daha tehlikeli olan bu cemaatlerin ekonomiye adım adım hakim olmaya başlamalarıdır. Değerli seyircilerim, bu arada bilmem işittiniz mi? Devlet Bahçeli erken seçimi istemek Türkiye'ye ihanettir açıklamasını yaptı.
İyi de Devlet Bey, sen değil misin iki bin ikide yol arkadaşların olan Bülent Ecevit'le Mesut Yılmaz'ı ortada bırakıp A B D görevlisi olan Kemal Derviş'le beraber erken seçim diyen ve A K P'yi, Tayyip Erdoğan'ı iktidara taşıyan? Ne yani, sen erken seçim diyerek vatan hainliği mi yaptın o gün? Keza iki bin on sekizde erken seçimi kim istedi söyler misin Devlet Bey? Üzülmemiz gereken şey şudur. Bu Bahçeli Milliyetçi Hareket Partisi gibi bir partide çeyrek asır oldu, hala liderlik yapıyor. Yazıklar olsun demokrasimize ve ülkücü gençlere. Değerli dostlar, dünden eğlendirici tek mesaj ise şuydu. Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu enflasyon, işsizlik gibi verilerde sürekli tenzilat yapan Türkiye İstatistik Kurumu, yani TÜİK'in Tayyip'i üzmeyen İstatistik Kurumu diye adını değiştirmesiydi ki hak vermemek mümkün değildir. Değerli dostlar, gelelim Fenerbahçe futbol takımına Rize-Trabzon güzergahında yapılan suikastın perde gerisine. Dünkü mahkeme kararını biliyorsunuz. Fenerbahçe'ye FETÖ'cü alçaklar tarafından kurulan tezgah yargı kararı ile tescillendi ve rol alan haşhaşilere cezalar yağdırıldı. Ancak şunun altını ısrarla çizmek istiyorum. Fenerbahçe gibi büyük bir camiaya A K P iktidarı olur vermeden FETÖ'cüler böyle bir operasyon yapamaz. Nasıl kozmik odaya FETÖ'cü ajanların girmesinde son sözü iktidar zirvesi söyledi ve girilsin buyruğunu verdiyse, Fenerbahçe operasyonunda da aynı şeyin geçerli olduğunu düşünüyorum. Aziz Yıldırım ile Ali Koç iş adamı olmaları hasebiyle bu durumu elbette ifşa edemezler. Lakin hadise tartışmasız olarak bu şekildedir. Zira söz konusu olan onlarca milyonluk bir camiadır. Diyeceksiniz ki iktidar böyle bir şeyi niye yapsın? Fenerbahçe'yi ele geçiremediği için. Bakın, Türkiye'nin yönetimini ele geçiren Tayyip Erdoğan çocukluktan beri Fenerbahçe taraftarı olmasına rağmen bu kulübün yönetimini ele geçirememişti. Bir başka boyut, Fenerbahçe kongre delegeleri arasında yüzlerce general bulunduğu için. Evet, Fenerbahçe'ye kurulan kumpas aynı zamanda dolaylı bir Türk Silahlı Kuvvetler ve Atatürkçü general operasyonuydu. Bu şekilde askerin her alandan kazınması ve burnunun sürtülmesi istenmiş, o hedeflenmiştir. Peki Rize'de takım otobüsüne yapılan büyük suikast, yani şoförün öldürülüp kaza ve katliam yapılma teşebbüsünü sorarsanız aradan yıllar geçti. Bu alçaklık bağlamında zerre bir ilerleme yoktur. Bakın, Türk devleti büyük devlettir ve emin olun bu olaya odaklansaydı Türk polisi ile istihbaratı bu olayı çözerdi. Söz konusu hadise öyle böyle değil. Gerçekten büyük bir olay. Öyleyken A K P kontrolündeki medya bunun zerre takipçisi olmadığı gibi iktidar da bu işe odaklanmadı ve adeta pas geçti. Peki ama neden? Tekrar ediyorum. Taamüden, yani tasarlayarak katliam teşebbüsüne iktidar oralı olmamıştır. Değerli takipçilerim, işte bu konu bağlamında Ankara'nın öbür yakasında ilginç bir şey işittim. Deniliyor ki Sedat Peker bu olayın perde arkalarını yakından biliyor. Dahası bunu finalde gündeme getirip failleri açıklayabilir ve Türkiye'yi sarsabilir. Keza bazı somut verileri de ortaya bir bir koyabilir. Aktardıklarım kuşkusuz kuliste konuşulanlar, ancak olmaz olmaz. Zira bu gök kubbede hiçbir şey ilelebet sır ya da gizli olarak kalmaz. Değerli dostlar, bugün aktaracağım son bilgi Doğu Perinçek'e suikast olayı olacak. Perinçek'e göre MİT ajanı olan İYİ Parti İzmir Milletvekili Musavat Dervişoğlu geçmişte kendini öldürme planı yaptığını ve bu bilgiyi özel harekatçı İbrahim Şahin'den öğrendiğini söyledi. Kafam karıştı. Niye mi? Aynı Doğu Perinçek geçmişte yine ülkücü önderlerden biri olan Zeki Saral için de benzer bir iddiada bulunmuştu. Dahası Perinçek Saral'ı aydınlığa manşet yapıp haftalarca medyadan hedefe oturttu ve suç duyurusunda bulunmuştu. Peki Doğu Perinçek'in Zeki Saral'ı suçlayacak belgesi ne miydi? Kendince tek bir belgesi vardı ve o belgenin adı da İbrahim Şahin'di. Ama Musavat Dervişoğlu olayının tam tersi konumundaydı İbrahim Şahin. Doğu Perinçek o olayda şunu söylüyordu. İbrahim Şahin'i Fethiye'de Zeki Saral ile beraber görenler var ve bunun anlamı İbrahim Şahin'in Perinçek'in öldürme işini ülkücü Zeki Saral'a ihale etmesidir.
Başka bir anlatımla İbrahim Şahin'e kim merhaba diyorsa o Perinçek'e karşı tutulmuş tetikçiymiş. Zira Doğu Bey'in Susurlukçu İbrahim Şahin'in kendini öldürmeye yeminli olduğunu düşünüyordu. Oysa işin aslı şuydu: Zeki Saral hısımlık arkadaşlık sebebiyle tanıştığı İbrahim Şahin'i bulunduğu Fethiye'de tesadüfi olarak misafir etmişti. Şuraya bakar mısınız değerli seyircilerim? Perinçek bir gün Zeki Saral'ı İbrahim Şahin ile göründü diye suikastçı ilan ederken ertesi gün Musavat Dervişoğlu'nu İbrahim Şahin'i tanık göstererek, yani o öyle söyledi diye suikastçı ilan ediyor. Bakın bu aktardıklarım o dönemin basın küpürleri ile kanıtlı ki onları bana yakınım olan sevgili Zeki Saral aktarmıştır. Söyleyin, bu durumda Doğu Perinçek'i nasıl tanımlamak gerekiyor? Son verirken çağrımız aynı. Videolarımı paylaşın ve üç yüz on bir bin olan abone sayımı arttırın ricasında bulunuyorum. Bizi izlemeye devam edin.